Çok kimse belki gözünüzün önünde can verdi gitti, değil mi? Niceleri, belki babamız kucağımızda öldü gitti. Belki dayımız, belki ağabeyimiz, belki çok sevdiğimiz dostumuz. O son nefes. Peygamberimiz buyuruyor ki son nefeste insan yedi deryayı da içse suya kanmaz. Yedi deryayı da Kızılırmak'ı o adamın ağzına daya, suya doymaz. Neden? Ölüm var. Nereye gideceği gözüküyor. Allah muhafaza bir de gidişat, akibet kötüyse o hiç suya doymaz. Böyle bir zaman, böyle bir an can çekişiyor. İdris Aleyhisselam dedi ki ya Rabbi ölümün tadını tatmak istiyorum. Rabbimiz ona ölümün tadını tattırdı. Sonra sordular, dediler ki ey Allah'ın peygamberi, sen ölümün tadını aldın, ölüm tadından bahseder misiniz bize? Bir koyunu dedi canlı canlı yüzmekten daha acıdır ölüm. Daha acıdır ölüm. Alemlerin efendisi son nefesini verirken Hazreti Ayşe annemizin odasında bir soğuk suyla tas Peygamber Efendimiz'e nöbet basıyor. Vücudu 40 derecenin de üstünde bir sıcaklık. Soğuk suya bezi batırıyorlar, siliyorlar. Daha silmeden o bez kuruyor. Böyle bir nöbet geçirdi. Fatma annemiz görünce dedi ki ey Allah'ın Resulü, bu ölüm bu kadar mı dehşetlidir? Allah'ım sana Habibim diyordu. Sen böyle bir ölüm tadıyorsan senin ümmetinin ve diğer insanlığın hali nice olur? Peygamber Efendimiz orada Fatma annemize dedi ki ey Fatıma, babanın peygamber olduğuna güvenme, önünde ölüm var. Babanın peygamber olduğuna güvenme, önünde kabir var. Peygamber kızına böyle söylüyor. İşte o dehşetli an, salih amel işleyen, namazında kusursuz olan, haremliğe selamlar dikkat eden, dini güzel yaşamaya, mütevazi bir şekilde yaşamaya gayret eden insanlara o son nefes anı geldiği zaman da tetenezzelü aleyhimul melâike. Allah'ın gökyüzünde ne kadar meleği varsa o son nefesini veren insanın yanına gelir. Ama yaşantısı düzgün bu insanın. Namazda sıkıntısı olmamış, zekatta sıkıntısı olmamış, oruçta sıkıntısı olmamış, konu komşuyla diyalogları çok güzel olmuş, haramlara düşmemiş, Allah'ın razı olduğu bir hayat yaşamaya gayret etmiş ve bununla beraber tövbekar bir kul olmuş. Haftada bir gün dahi olsa geceleyin kalkıp teheccüd namazı kılıp gözyaşı akıtmış. Ya Rabbi, verdiğin nimetlere ben şükreden bir kul olamıyorum. Ne olur beni şükredenlerden eyle. Ne olur beni affeyle. Ne olur benim ibadat-ı taatımı kabul eyle. Ne olur bana güzel bir ölüm nasip eyle. Ne olur bana cennetini hesapsız nasip eyle diye Devamlı Rabbisine dua etmiş. Duanın Müslümanın hayatında çok büyük önemi vardır cemaat-i Müslümin. Dua ederken Rabbimize karşı samimi bir eda ile son derece acizliğimizi ispatlayarak, Rabbimizin son derece zengin olduğunu itiraf ederek dua etmemiz lazım. Bakın peygamber dualarından birkaç misal vermek istiyorum. Adem Aleyhisselam Rabbimize dua ediyor ne diye? Rabbena, ey benim Rabbim, zalemna enfusena, ben kendi nefsime zulmettim. Ve illem tagfir lena ve terhamna, sen beni affetmesen, sen beni bağışlamasan, lenekûnenne minel hasirin, ben hüsrana uyanlardan olurum. Bu şekilde dua etmiş. <clears throat> Yunus peygamber balığın karnındayken şöyle dua etti. La ilahe illa ente subhaneke. Ey noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah'ım, senden başka ilah yoktur. İnni küntü mine zalimin. Ben bugün zalimlerden oldum. Allahu Teala buyuruyor ki: Lelebite fi batnihi. Eğer diyor